Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video, yepyeni bir ürünle beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Yine çok güzel bir speaker'ın kutu açılışı incelemesini, tanıtımını yapacağız. ACL-0778 kodlu Bluetooth Wireless Speaker incelemesini yapacağız. Daha önce bu ürünün 777 modelini kutu açılışını ve incelemesini yapmıştık. Kutu içerisinde bir adet wireless mikrofon, kayıt yapabilme özelliği olan bir speaker, kumanda bulunuyor arkadaşlar. Speaker'ın özellikleri USB takılabiliyor, hafıza kart takabiliyor, equalizer ayarları var, TWS desteği var, uzaktan kumanda var, MP3 çalabiliyor. Telefonla wireless'la entegre birlikte wireless'la telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Kutunun yan tarafında evet, görelim. 100 watt, daha önceki ürün 40 watt çıkışı vardı. Bu ürünün 100 watt çıkışı var. 2 çarpı 10 inç woofer var. Bir tane wireless mikrofon, Bluetooth fonksiyonu, uzaktan kumanda, USB play, input, mikrofon girişi, gitar girişi var, aux girişi var ve LED lambaları var üzerinde arkadaşlar. Diğer tarafta aynı şekilde yazıyor. Şimdi şöyle kutuyu bir açalım. Evet, bir adet 20 volt 4 amper, 20 volt 4 amper, 110 volt 240 volt arası çalışabilen bir adaptör power çıkıyor arkadaşlar. 220 kablosu çıkıyor. İçerisinden bir adet şöyle kumanda çıkıyor. Kumandamızın 2 adet küçük ince pil takılacak alanı var. Şöyle pillerimizi de takalım. Kutu içerisinden pil çıkmıyor arkadaşlar. Pili kendimizin tedarik etmesi gerekiyor. Daha sonra bir adet içerisinde kullanım kitapçığı garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar.
100 watt çıkışı var. 10 inç woofer var. 10 metre çekim alanı var. SD kart, hafıza kartı, USB, mikrofon input, AUX 3.5 milim girişi var. Gitar girişi var. 12 volt 7.5 amper. 5 Hz %50 ses çıkışıyla 5 saat çalışabilme özelliği var. Ölçüleri 340 320 862 milim. Şarj süresi 8-10 saat. Evet, üzerindeki butonların ne işe yaradığını, kumandanın fonksiyonlarını anlatıyor. Önemli bilgiler. Şöyle bir adet oldukça kaliteli mikrofon. Şurada bir dijital display alanı var. Şu şekilde söküyoruz. Ve şuraya iki tane kalem pil takılıyor arkadaşlar. Şöyle pillerimizi de takalım. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Evet. Kanal frekans da gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi mikrofonumuzu kapatalım. Ürünü kutusundan çıkartmaya devam edelim. Ürün oldukça ağır arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ürün oldukça ağır. Şöyle ürünü inceleyelim yakından. Şurada bir display, dijital gösterge alanı mevcut. Üst tarafında yine USB kart girişi, hafıza kartı girişi, AUX girişi, gitar, mikrofon, iki tane mikrofon takabiliyoruz. Volüm düşürüm arttırma, equalizer, mikrofon sesi, mikrofon ışık, slide gösteri butonu, kayıt, gitar ve mikrofon, modlar, ileri, geri, repeat, bas treble alanı var. Evet, şimdi ürünün arka tarafından Ekstra DC 12 volt giriş alanı var buradan arkadaşlar. 12 volt buradan kırmızı siyah girebiliyoruz. Input giriş alanı. Şurada şarj ledi var. Yeşil yazdığında full, blue yazdığında şarjda, red yazdığında da red yanında da kırmızı düşük enerji. Şurada bataryayı kullanarak çalışıyor. Şurada adaptörle DC voltajı, yani adaptördeki voltajla çalışıyor arkadaşlar. Şurada bir subwoofer alanı var. Şurada model yazıyor. Şurada da sertifikasyon bilgileri mevcut. Şurada iki tane tekerimiz var. Yatırıp ileri geri sürebiliyoruz. Çünkü ürün bayağı ağır bir ürün arkadaşlar. Onu net olarak size söyleyebilirim. Şimdi ürünün ses çıkışını, mikrofon kalitesini hep beraber birlikte test edelim. Şu anda cihazımızın enerji kablosunu taktık ve şu anda DC voltajda on off butonuyla şu anda cihazı açtık. Bluetooth bağlantımızı yapıyoruz. Telefonumuzun Bluetooth eşleştirmesi için kullanılabilir cihazlar arıyoruz. Şöyle mod butonundan Bluetooth modu aktif.
Line in. Bluetooth mode.
Bluetooth modunu açtık. ACL 0778'i gördük. Şu anda bağlantı sağlayamadık. Tekrar bağlantı butonuna bastık.
Hala cihazımıza eşleşmedi. Yaklaşık bir dakika geçti. Evet, şu anda bağlandı arkadaşlar.
Bluetooth connected.
Şimdi telifsiz bir müzik açalım ve ses kalitesine hep birlikte bakalım. Öncesinde mikrofonumuzu bağlayalım. Evet. İnanılmaz bir ses çıkışı. S, S, 1, 2, 3. Şimdi YouTube'dan bir telifsiz müzik açalım hep birlikte ve ses kalitesine hep birlikte bakalım.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Evet, üzerindeki LED göstergesi de oldukça şık arkadaşlar.
Feel my heart, it's
Ses kalitesi de oldukça iyi.
oh, my body's breathing. It's just you and me.
Evet.
I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
Ses.
I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you
Son, 2, 3, 4.
Pop.
Equalizer modları var üzerinde.
Rock. Jazz.
Arkadaşlar üzerinde equalizer butonu var. Basıyoruz ve klasiğe geçti şu anda.
Classical.
Değişik modlar var üzerinde.
Flat.
Flat,
Pop.
pop müziğe geçti.
Rock.
Rock equalizer'a geçti.
Jazz.
Jazz'a geçti şu anda.
Classical.
Klasik. Şimdi şöyle LED butonuna basalım. Evet, oldukça güzel LED şovlar görüyoruz. Ve en sonunda da kapattı. Gördüğünüz gibi LED modları. Şu anda da tekrar LED açtım. LED ikinci moddayız. LED üçüncü moddayız şu anda. LED 4, LED 5, LED 6, LED kapalı. 1. Evet. Cihaz üzerinde mikrofon
Microphone priority open.
S S S
Microphone priority close. Microphone priority open.
S
Microphone priority close.
S S Mikrofondaki
Microphone priority open.
equalizer ekoyu mikrofondaki ekoyu arttırıp düşürebiliyoruz. Şöyle mikrofonu kapatayım ben.
Evet arkadaşlar, mikrofondaki ekoyu arttırabiliyoruz, düşürebiliyoruz. Gitar modu var. Mikrofonun burada harici taktığımız mikrofonun ses ayarını yükseltip düşürme var. Gayet şık, oldukça kaliteli bir ürün. Bu ürünü bize tedarik eden telefonaksesuar.com.tr'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Tekrar yeni ürünlerde görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.